Aa. Aa. Abi ver müziği, ver ver. Ver müziği. <laughs>
Açık.
Evet, bugün Goldwing'lerdeyiz. <laughs> Ekibe teneke olarak katıldım arkadaşlar. Goldwing miydi adı? Goldwing miydi? Yanlışımı düzeltin. Bu ekipteyiz. Bugün yanımda Kizagan da var.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var.
Aslanım benim, nasıl da gidiyor şu ışıklara bak. Gecemi aydınlatıyor resmen. E, müzik yok mu? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Müzik yok mu abi?
Var da bulamadım.
<laughs>
Neden benden geliyorsun koçum sen?
Aa, Goldwing arkasında yazıyormuş. Körüm lan ben. <laughs>
Kör gözünü sikeyim he mi?
Şahin amblemi de var. Bu bir işaret bence. Trafik de açılmıyor ki ana. Allah!
Samet.
<laughs> Çok güzel, bunu paylaşacağım ama ben. <laughs>